Evet arkadaşlar, bugün Red Dead Redemption ikinin üçüncü bölümündeyiz. Şu an Twitch'te yayındayım. Biz nerede kalmıştık en son? Bu oyunu da daha çözemedim adam akıllı ya. Hem şu an YouTube'a video çekip hem de Twitch'ten yayın açıyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Evet, yine bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Oğlum ok var lan. Aa, ok atıyor. Büyük ihtimalle biz hayvan falan avlayacağız burada. Buradan geyik geçmiş diyor.
How can you tell?
Aha geyik.
Wait, look. There they are.
Vurayım mı?
Queen. Get good tension on those strings. Nice.
Vurdum.
See?
Got it.
Well done. I think that's all we can carry.
Kaçtı gitti lan diğeri.
You pick up pretty good.
Uh,
Come on, then.
Lan oğlum şu atı...
Get back.
Ata <laughs> yumruk attım yanlışlıkla bineceğim diye ya. Lan yine yumruk attım. Ata nasıl biniyorduk oğlum ya? Lan
my Lord.
Allah Allah. Ata, ata binemiyorum. Ata yumruk atıyorum sürekli. Lan yine yumruk attım. <laughs> Oğlum burada hiç kış bitmiyor mu ya?
And even if we do get off here, what then?
Kaç bölümdür kış kış ayındayız ya. Ayı mı lan? Kayalık. Kayalık ne o? Ayı mı o? Ayıymış lan. Oğlum ben bunu öldürürüm ki, ne var bunda?
People That's a bad idea. What are you doing? Get him!
Lan sen kimsin lan? Korkma korkma. Lan attan düştüm. At kaçtı. Gel buraya. Atı yiyecek ayı ya. Hadi gidelim şu köye artık ya.
I could fall in with another gang.
İki saatten beri yol, yoldayız ya.
Dutch.
Geyiği yürüyeceğiz herhalde biz burada. Baksana şuna. Birkaç gün sonra. Oğlum karlar eriyor lan herhalde.
Dutch, he ain't busy making plans.
Şu at çok güzel, öndeki beyaz at ya. Çok hoşuma gidiyor.
Is There's a raised spot there.
Arkadaşlar treni kurşuna dizecekmişiz. Bu ekibi topladık yine çeteyle.
Give us good vantage.
Gidiyoruz bir yere. Büyük ihtimalle treni kurşunlayacağız.
Charles, you keep a lookout for any outriders.
Ben grup lideri olduğum için önünden gitmek istiyorum.
How's that hand, by the way? You two take the front cars and deal with it.
Haydi arkadaşlar, haydi kızlar, haydi. Ben silahımı elimden ayırmayayım da ne olur ne olmaz, güvenmiyorum insanlara.
Back. That's what where
Akşam oldu lan, akşam oldu akşam.
Of course I'm ready.
Lan ne gittik lan. Burada var ya karlar hep erimiş ha.
Just stay calm. Keep your Do this, then we go back to Blackwater.
Tren rayı şu aşağıda gözüküyor. Büyük ihtimal treni buradan soyacağız. Az kalsın atla aşağı düşüyordum şu an yanlışlıkla konuşurken.
How many times?
Aha ray. Orayı gösteriyor herhalde. Soyacağımız yer olarak.
Is Bill there?
Orayı gösteriyor.
Yeah. You want to head down, see how he's getting on?
Ray, tren rayı. Nereye soyacağız? Orayı.
Okay.
Bence komik. At sıçıyor lan, Allah kahretmesin. Rezillik. Bu espri at en fazla sıçarım dedi herhalde. Beni niye yolluyorsun ha? Ben sizin e, önden yollanan eşeğiniz miyim? Şerefsizler ha? Ben sizin eşeğiniz miyim? Oraya dinamit koyuyor herhalde bu. Kabloyu fünyeye bağla diyor. Şuraya herhalde, şu ilerideki şeye. Dinamiti patlatacağız biz herhalde bu ya. Burada o treni havaya uçuracağız. Arkadaşlar bu arada Twitch linkini açıklamaya bırakacağım.
Gentlemen, it's time.
Oradan beni Twitch'ten takip edebilirsiniz. Yayın açıyorum artık.
Good luck.
Ne oldu? Trene atla diyor. Aha.
Here we go. We go.
Trenin üstüne atladık lan. Lan adamlar aşağı düşüyordu az kalsın. Aşağı düştü adam. <laughs> Salak lan bu. Öküz. <laughs> <coughs> Ya ne oldu lan? Artistik yapıyordun, kaldırayım mı seni şimdi? Hadi gel amına koyayım, kaldırayım. Gel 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 gel. Tabancamı elime alayım da ben. Gebert şunu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Lan gebertirim lan sizi lan.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ortalık karıştı.
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Lan sen kime ateş... Lan tabancam nerede benim?
Baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Senin kafana öyle geberirsin işte.
Bu döngü kısır döngü, başı var da dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Seni havada vurayım mı lan? He? He? Başka yan isteyen var mı? Allah kafamı kürekle vurdu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Lan sen, sen, sen kimin canını kime vuruyorsun? Bak, bak.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Senin kafanı gözünü kırarım.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Tipsiz sakalına sok. Git lan aşağı. Ben durur.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar.
Koca treni durdurduk lan burada. Koskoca tren.
Cafer getir peçete. Amanin.
Sen kimin karşısına çıkıyorsun lan? Abi tabancaya geç. Bu güzel değil. Heh. Şu bir.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Şu iki. Tam çenesinden adamı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Var mı başka can isteyen? Sen misin? Sen kimsin? Sen misin?
Muhsin'e uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık aklım kötektir.
Bak. Bak.
Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Teslim olun. İn aşağıya. İn in.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari.
İn aşağıya.
E o zaman siz buna müstahaksınız lan.
Çekmecede bakalım neler var. Bu neymiş? Pro mu?
Her kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz.
Adamsın lan.
Var mı bize yan bakan he?
Ha?
Eee estağfurullah yan versin ha.
Gözünü çıkartırım adamın.
Hakikaten sence ne oluverecek bu işte?
Şimdi treni bir çalıştıralım bakalım.
Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi, tütün tütünün vasiyatı ne olacak?
Çalıştıralım.
Bu yeni gelen hükümet acaba tütün vasiyatlarını yüksek mi tutar, alçak mı?
Atımızı atlayalım, buradan gidelim. Biz büyük ihtimalle buradan göç ediyoruz. Köyü topladık, gidiyoruz herhalde bir yere. üç araba, kaç araba? beş araba. Bu nasıl bir araba ya?
Ya.
Keep us moving, but calm.
Allah teker koptu.
Okay, let's take a look.
Teker koptu ya. Teker kırıldık ya. Teker kırdık ya. Lan bir şey söyleyeceğim. Bizi inşallah yolda baskın falan yapmazlar ha. Yolda saldırırlarsa işimiz yine yaman uzar.
Benefit of our blockheaded driver here.
Adamlar bizi hiç beklemedi ki, gitti şerefsizler önden. Bok var. Ya git sen de nasıl atsın ya iki saatten beri. Allah Allah gitmiyor ya. Heh, bizimkiler burada herhalde. Hemen çadırları madırları koymuşlar. Arkadaşlar karlar iyice eridi. Biz başka bir yere göç ettik. Burada artık yeni bir maceraya atılacağız diye umuyorum. Bölüm üçün sonuna geldik. dört, ya bir dur amına koyayım, bir şey konuşuyorum. Bölüm üçün sonuna geldik. dördüncü bölümde gö- Lan bir git lan. Kafanı gözünü yumruğu yersin ya.
At all. For the first time in weeks,
Lan git peşimden manyak sapık mısın?
we're free. Free to plan our own futures once more.
Allah Allah. Neyse bölüm üçün sonuna geldik arkadaşlar.
You kept the faith, Arthur. You always kept it.
Deli midir nedir ya.
And I ain't losing
Dördüncü bölüm için takipte kalın. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, sonrasında yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone, bak izliyorsun abone olmuyorsun. Bak çakal. Çakal demek istemiyorum ama yapma.
Mister Morgan, don't be trampling over everything.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.